Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lucky Block oynuyoruz. Buradayım. Tek başımayım arkadaşlar. Hadi gelin başlayalım. Ve arkadaşlar bakın ne, nasıl bombalar var. Ve arkadaşlar gördünüz mü? Ben şimdi bombalardan koyma... <gasps> Ay ses çok. Zehirlendik. Uuu. Ay ses çok fazla geliyor arkadaşlar. Kulaklık da bende ya. Arkadaşlar ben şu an bombaları koymayı düşünüyorum. Ay yine bir şeyler oluyor. Hayatıcı hayatıcı moda geçtim. Bir şey yapıyorum. Ev mi acaba? Ev yapıyorum evet. Yok ev değil. Aa! İçinden çok. Ana! Aa ne diyor, ben İngilizce anlamıyorum. Kalp verdi. Ana. De, bir dakika. Bu kadar büyük de mi veriyor? Ana. Oh, ne olacak? Bu ne? Ana, arkadaşlar gördünüz mü? Ne oldu? Öldüm. Game pa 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 pa. Bombaların hepsini deniyorum arkadaşlar. Şu
Lucky T N T oynayacağız.
Heh?
Lucky T N T.
Yine mi?
Başka.
Lucky Can't.
Bak şöyle bak. Bak. Ha.
Lucky Cans bu değil mi?
Lucky T N. Şanslı, şans bloğu gibi.
Ben de ben rengarenk olan bombayı istiyorum.
Tamam, bu rastgele verecek işte bombaları bak. Mesela bu oldu. Bu neymiş? Ne oldu? Bir şey olmadı. Ee?
Ne yaptı?
Demek ki patlatmıyormuş. Bu ne kadar büyük? Kaç? Oha! Sen bunları hiç biliyor muydun böyle şeyleri? <gasps> Oha!
Aa! Aa!
Bu ne? Aa, kalpli bomba. Ne oluyor?
Aa! Bu duman yaptı her yere. Patlamıyor.
Patlamıyor. Neyse. Bu ne? Wither iskelet kafası mı? Ne?
Ne? Çok güzel. Abi.
Bu oyun gerçek oyunda var biliyorsun değil mi?
Nasıl yani, ben seninle oynadım da olacak mı?
Hayır.
Niye?
Bu ne altın?
Dur.
Oha!
Abi nereye götürdü bizi?
Arı kovanı, arı kovanı.
Her yer abuk.
Ha?
Aa, bizi buraya mı getirdi?
Arıları öldürelim.
Ama bu da altın.
Hayır! Bu ne? Kaç tane oldu? Kaç tane oldu? Oha! Ne oldu Yağmur? Mavi? Bu ne? Hayır!
Sesi çok korkunç.
O neydi? Bu ne? Ev bombası. Bu ne?
İçine bak. Ha. Ev yapan bomba var mı?
Bilmiyorum.
Ev yapan bomba görüyordum videolarda.
Bu ne? Hadi hızlı hızlı. Bunlar ne?
Abi sesine kız. Çok korkunç.
Buradan uzaklaşalım bence.
Niye?
Burası ne oldu görmüyor musun?
Zombiler seni... Abi. Şu...
Hı. Yeni Lucky bloğumuz.
Aa. Ne?
Yeni Lucky bombamız. Bu ne? Bunlar ne? Kar yağıyor. Ne oluyor buna? Ne oluyor buna?
Bu ne?
Bilmiyorum, bir şey yaptı. Oha oha. Ne oluyor?
Bunun içi ne?
Ev işte burada. Şuraya ev yapabiliyoruz.
Aa, o yeşilliğe git.
Sürpriz blokları.
Aa, aa.
Ne oldu buraya Yağmur?
Ay'a gitsene.
Yağmur ne oldu?
Ayda ne var? Ay'a git.
O zaman en güçlü bombayı deneyelim mi?
Ne?
En güçlü bombayı.
Ay'a git. Şuna. Ve bunu. Ve bunu.
Denedik ya, neyse.
Hayırdır?
Biz e, sakla kaçacağız, tamam mı?
Nasıl?
Bundan. Buraya ne olmuş?
Bak ev.
Evde bunlar ne bu kadar Yağmur?
Abi. Şey ilk önce o rengarenkten başlayalım.
Hazır mısın?
Niye kaçıyoruz bundan? Rengarenkten başla.
Tüm dünyaya ne oldu böyle?
Abi.
Ne oldu?
Şundan başla.
Biz hepsini deneyeceğiz.
Bundan başla. Ay yok bundan. Pembeden başla hadi.
Tamam, başladım işte.
Among Us, Among Us.
Başlıyoruz.
Among Us, Among Us.
E.
Among Us, Among Us.
Pembe.
Şu an videoda mıyız?
Değil.
Arkadaşlar çok heyecanlı.
Hayır!
Ne oldu? Arkadaşlar şu an... Oo, ne oldu be? Arkadaşlar.
Bak ne oldu.
Arkadaşlar baksanıza pembe şeyi koyduk, ne oldu?
Bir tane daha koyalım mı? Üç tane koyalım mı?
Evet.
Bu ne kadar bombaymış biliyor musun?
Ne?
bin T N T. O zaman bin, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin. Ne oldu?
<laughs> Arkadaşlar. Hayır. Abi kaç.
Kaç!
Abi ama onun patlatma şeyini başlatmadı ki.
Başlattık.
Başlatmadı. Arkadaşlar başlatmadı. Bir daha koyalım mı abi arkadaşlar için?
Dalga
<gasps> Abi hapishane kaçış oynayalım. Burası birazcık korkunç. Akşam olmuş bizde abi. Among Us, Among Us. Oha. Abi pembe koy ben. <gasps> Abi şundan koyayım mı? Koyayım hadi.
Ne oldu buraya?
Ama
Oha!
o o o o ba a ba a I e o o o a o.
Ne yaptın buraya Yağmur?
Ya beyazdan koymak istiyorum. Beyaz beyaz. Beyazdan koyayım mı abi? Koyacağım. Oo arkadaşlar her yerden sular geliyor. Among Us, Among Us. Among Us. Aa abi ne yapıyorsun? Ev mi yapıyorum ya? Bakın arkadaşlar nasıl güzel bir şey yapıyorum. <gasps> Bombalarla süslüyorum. Hey arkadaşlar sizi çok seviyorum. Evet arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.